Herkese selamlar. Bugün Opera G X nasıl indirilir? Ee, mesela ne gibi yararları var? Onları göstereceğim. Çok kolay. Normal Opera var. Ama size tavsiye etmiyorum. Normal Opera gerçekten benim sevdiğim bir şey değil. Fakat Opera G X, ikisi de aynı mı bilmiyorum bu arada. Bakayım bunda ne çıkıyor? Bunda da mı Opera G X çıkıyordu? Hatırlamıyorum, boşver. Arkadaşlar Opera G X'i zaten indirmek çok kolay. Direkt giriyorsunuz buraya, oyun tarayıcısı zaten. Ee, Equip diyorsunuz. Opera G X'i indirin diyorsunuz. Zaten ben indirdim. Arkadaşlar mesela en kolay şey ne söyleyeyim mi? Mesela burada bir yazı var, bir makale var. Ee, mesela bir siteye girelim. Mesela bir YouTube'a girelim veya Twitch'e girelim, pardon. Tamam, girdik bir yere. Bakın. Bunu böyle yaptık. Ara ve kopyala kısmı çıktı. Direkt buradan kopyalayabiliyorsunuz. Arayıp mesela, e, bir sitenin ismi var mesela. Oradan tak diye bulabiliyorsunuz. Şimdi indirdiğinizde size G X Corner, G X Control, WhatsApp falan yoktur. Arkadaşlar burada çok güzel. Discord'unuz burada. Ben şu an göstermeyeceğim. Mesajlarım var. Kapattım. Instagram'ınız burada ve WhatsApp'ınız burada. Buradan, e, ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz ekleyebilirsiniz. Onları göstereceğim. Oynatıcı kısmı. E, Spotify, Deezer. Beyler kusura bakmayın. Önceden, e, kayıt aldığım program hata yapmış. O yüzden videoyu, e, o kısmından devam ettiriyorum. Pardon. Yayın başlıyor da tamamdır. Arkadaşlar şimdi Opera G X'imi açtım. Ee, nerede kaldığımı hatırlıyorum bu arada. Deezer mevzusu vardı. Arkadaşlar Deezer, Spotify gibi platformlar buraya koyabiliyorsunuz. Buradan dinliyorsunuz. Yani dinlemeniz için böyle sp-, e, premium veya her zaman buraya uygulamayı açmanız gerek yok. Çünkü açtığınızda gerçekten de bilgisayarın işlemcisini, belleğini falan yorabiliyor. Ama buradan gerçekten de kolay bir şekilde, e, çok tek tıkla dinleyebiliyorsunuz. Instagram kısmımız var burada. Şöyle göstereyim ben de kendi Instagram'ımı. Ama açılırsa. Şu an bilgisayarı yeniden başlatmak zorunda kaldım. Bu yerde elli altı takipçimiz oldu. BaranYucelsin'in üç tane takipçimiz oldu. Ee, WhatsApp ve Twitch var burada arkadaşlar. Burada direkt mesela yayın, yayıncıları görüyoruz. Üstüne tıklayıp direkt gidebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına geldim. En detaylı kısım burası. Arkadaşlar buradan yapılandırma kısmınızı ayarlıyorsunuz. Burada böyle çok değişik güzel gözüken şeyler var. Ben mor kullanıyorum şimdilik. Aydınlık, otomatik, karanlık. Ben karanlıkta kullanıyorum. Otomatik bilgisayarınızın şuradaki rengi neyse veya görev çubuğundan şuradan mesela kişileştir kısmından hangi rengi yaptıysanız onun rengini açar büyük ihtimalle. Kayıtta mıyız bakayım? bir dakika kırk saniye. Okey, kayıttayız.
Ee, burayı karanlık yaptığınızda karanlık olur. Burada duvar kağıtları var. Buradaki tüm duvar kağıtlarını istediğiniz gibi bedava bir şekilde yapabiliyorsunuz. Üstüne e, daha fazla duvar kağıdı al kısmından da yapabiliyorsunuz. Burası paralı değil, bedava. Hovercraft döşeme animasyonu şu. Buraya bir şeyler geliyor ya. Hop. Böyle değişik değişik animasyon işte. G X Lite bu Razer e, Corsair I S U mudur nedir o tür bir şey. Hatta şöyle aratalım bir bakalım neymiş diye. Adaptörmüş galiba. Aynen. Değişik lan. Ee, me-, bak mesela daha demin örnek vermiştim. Direkt ne işinize yarayacak mevzusu buraya geldi. Razer Chroma gibi mouse büyük ihtimalle Razer Chroma hatırlamıyorum. Ee, onların ışıklarını aramanızı sağlıyor. Ve ya ışıklarla burayı birleştiriyor büyük ihtimalle. R G B bir, e, şey oluyor. Efekt oluyor işte. Çok güzeldir büyük ihtimalle, bilmiyorum şu anlık. Tarayıcı sesleri. Arkadaşlar tarayıcı sesleri mesela daktilo sesi falan var. Ee, şöyle göstereyim. Susuyorum. Duyuluyordur zaten. Daktilo sesini isterseniz kapatıp isterseniz arttırabiliyorsunuz. Sekme sesleri, vurgu sesleri falan. Bence tatlı, hoş bir smooth efekt veriyor. Arka plan müziği ayarlayabiliyorsunuz. Ben gerek duymadım. Kenarda e, çubuğunda G X Corner önemli. Bence açık bırakın. Bu G X e, Messenger simgelerini kullan kısmı renkleri soldurtuyor şuradakilerin. Ben bunu açma taraftarıyım. Yani ay, kapatma taraftarıyım çünkü daha güzel gözüküyor. Başlangıçta sıçrayan ekran. Bunlara sıkıntı yok. Şimdi karanlık taraf ay, sayfaları zorla. Bu Deep Web gibi yerlere girebilmenizi sağlayan, e, bir ne desem plugin diyeyim. Bir plugin. Tarayıcından başladığında son, e, sonra sınırlayıcıları koru. Bak bunu açın beyler. Bunu açın. Birazdan neden olduğunu anlatacağım. Bilgisayar başladığında çalıştır. İsterseniz açabilirsiniz. Duvar kağıtlarımız açık zaten. Böyle, e, imleç kısımları, yazı tipi, kenar çubuğunu yönet. Geldik buraya. Beyler kenar çubuğunu göster açıyoruz. Kapalı tutmayın. Burada Messenger için bildirim özetini etkinleştiği falan var. Bu ne ben de bilmiyorum. Beyler bakın burada kullandığınız şeyler Crypto Wallet, kripto cüzdanınız olabilir. Ben oynatıcı, Twitter kullanan varsa Twitter, V K N'yi bilmiyorum, Telegram, Facebook Messenger, bunları açabilirsiniz. Ben kullandığım şeyleri açtım sadece. Sekmeler, geçmiş, indirimler, eklentiler, ayarlar, oynatıcı, Discord, Instagram, WhatsApp, Twitch ve bunlar çok önemli. G X Corner ve G X Control ve G X Cleaner. Yani bunların üçünü yüzde yüz açın çünkü bunların ayarlarını söyleyeceğim size.
Biraz aşağı iniyoruz. Kenar çubuklarını yönet kısmı. Eşitleme kısmını yapabilirsiniz. Google'dan e, G X Corner'a geçtiğinizde eğer tek tek e, ayarlarınızı yapmak istemiyorsanız buradan e, eşitlemeyi açabilirsiniz. Varsayılan tarayıcı yapabilirsiniz buradan da. Google varsa mesela Opera'yı varsayılan tarayıcı yapın. Başlangıçta ana sayfaya başlangıç, önceki oturumdaki sekmeler koru. Ben bunu kapatıyorum. Kapattım daha demin. E, gelişmiş kısmına geldik. Şimdi arama motoru geçtik buraya. Bakın burada küçük bir şey var. En aşağıda, en aşağı geldiğimizde buna tıklıyoruz. Otomatik doldurma, paraları, ödeme yöntemleri, adresleri falan kaydedebilirsiniz isterseniz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. V P N. Arkadaşlar bunu açık bırakıyorum ben. Ee, mesela bazı zaman etkinlikler oluyor Binance'la alakalı. Böyle kod modu veriyorlar. Onlar için V P N değiştiriyorsun. Yani kullanışlı mı kullanıcılı. Direkt bunu açmayın bu arada. Kapalı yani internetiniz yavaşlar. Çünkü başka bir ağa bağlanıyorsunuz. Başka bir şehirdeki falan. Pil gücü tasarrufu. Bunu e, dizi üstünde kullananlar isterse açabilir ama açarlarsa biraz donar yani program. Sıkıntı o. Oynatıcı etkinleştir. Bende bunlar var. MyFollow falan. Crypto Wallet. Ben bunları kullanmıyorum. Bakın. Bu kadar ayarlar. Yani bunlara gerek yok. Şimdi geliyoruz yani buraya. G X Corner kısmında çok güzel bir şey var arkadaşlar. Bakın. Ücretsiz oyunlar. Söylüyorum. Bakın. Abi For Honor'u bedavaya veriyorlar. Hangi, nereden veriyorlar? PlayStation Store. Aman. Solundakini nereden veriyorlar? Epic Games. Epic Games'te de For Honor'u bedavaya veriyorlarmış beyler. Alın yani. Oyun güzel. yetmiş altı puanı var büyük ihtimalle. Buradaki bedava oyunları görebiliyorsunuz. Veya bedavaya gelmiş oyunlar. Ve Xbox e, Game Pass'teki bedava oyunları da görebiliyorsunuz. Şimdi burada e, yakın zamanda indirime girecek veya gelecek oyunları da görebiliyorsunuz. Bakın burada gelecek oyunları büyük ihtimalle veya buradaki ne ya bilmiyorum. Fırsat toplayıcı, bunlar indirime giren oyunları gösteriyor. Yeni çıkacaklar da burada. Arkadaşlar şimdi ayarlara geliyoruz. G X Control. G X Control ne söyleyeyim mi? Buradaki tarayıcınızın ne kadar RAM kullandığını falan görebiliyorsunuz. Oraya geçtim ben. Network Limiter. Şimdi buraya okuyabilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar bu ne söyleyeyim mi? Sen e, mesela bir yandan oyun oynayıp bir yandan arkada oyun e, indiren bir şey, birisisin.
Bu onunla mı alakalıydı hiç hatırlamıyorum. Kusura bakmayın bu arada. Bakın. Ha, yok yok bu böyle şarkı yani videolarla alakalı bir şeydi. Şarkı dinlerken mesela ben bunu düşürürüm S R videoya falan. Çünkü ya en düşüğüne çekerim. Nedenini söyleyeyim. Ben görüntü görmeyeceğim orada. Şarkının seslerini duyacağım. Yani bunu tıkladığınızda görüntü kalitesi mi düşüyor onu hiç bilmiyorum ama gerçekten de donma falan olmuyor. Arkada durabiliyorsunuz. Ama ben bunu hiç kullanmıyorum. Gerek de duymuyorum. RAM limiter. Bu çok önemli beyler. Şimdi Opera e, şey e, neydi ismi? Chrome'u biliyorsunuz. Böyle bir şeyler de kullanıyor neredeyse. Bakın siz bunu açtığınızda arkadaşlar. Bakın en az bunu iki nokta sıfır sıfıra tutarsanız düşük RAM sınırı diyor. iki yetmiş beş yapabilirsiniz. Yani ben burada böyle sayfalar açsam bile bakın hala çok az artışlar oluyor. Her sayfa için bir bir artıyor. Bu da demek oluyor ki aşağı yukarı benim yirmi beş sayfa falan açmam gerekiyor ki çok azıcık kasmaya başlasın. Donanım sınırı. Buna tıkladığınızda bu sınırı geçmesini engelliyorsunuz. Ama bunu açarsanız on artabilir. on, onluk bir limit olabilir. C P U limiter. Bunu da e, kendi işlemcinize göre yapabilirsiniz. İşlemcinin yüzde ellisini max kullanabilir. Bunu diyorum. Çünkü düşük işlemci sınırı falan diyor. Yani böyle tutun. Bakın G X Cleaner'a geldik. Bu çok önemli. Arkadaşlar şimdi indirimler on gigabayt olmuş bile. Yani isterseniz buradan ön belleği kapatabilirsiniz. Ama ben tarayıcı akıcı kullanmak istiyorum. Önceki indirdiğim şeyler zaten bilgisayarımda var kardeşim. Ben niye e, burada Chrome'u, ay internete girdiğim şeyi zorlayayım? Tamam, temizlemeye başlıyoruz. Bu kadar. Bunlar olduktan sonra gerçekten de rahatlıyor bilgisayar. İndirimlerini siliniyor mu falan onların hepsini göstereceğim. Bakın. Tamam dedik. İndirilenlere geldim. Bakın hala duruyor. Fakat bunları aç dediğinizde bir daha indirmiyor aslında. Şu an aslında bunları silmiş olarak gözüküyor. Tamam mı? Ama açabiliyorsunuz. Yani orada yokmuş gibi davranıyor bildiğin. Yani Opera'nın klasik şeyleri. Gerçekten de Opera'yı ben de keşfettiğimde böyle bir şey oldum. Bir yok ya ben Google'a büyük ihtimalle geri geçerim falan dedim. Sonra başladığımda işte bırakmadım. Çok güzeldi çünkü. Burada yeni çıkan haberlere falan da görebiliyorsunuz ama Türkçe değil. Ama G X e, Corner gerçekten Türkçe yapılması çok güzel olmuş. Sadece şuralara gelmesi gerekiyor. Bizim benim sana bizim yani <laughs> benim size tavsiyem G X Corner'ı kullanın. Gerçekten rahat edersiniz. Yani görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.